Minnettar olmak her gün uygulayabileceğiniz bir şeydir ve çok fazla çaba gerektirmez. Belki bugün hayatınızda sizi destekleyen insanları takdir etmek için bir an ayırırsınız. Yarın sağlığınıza, evinize, işinize odaklanabilirsiniz. Hiç her şeyin ters gittiği kötü bir gün geçirdiniz mi? O günlerde bile minnettar olunacak bir şey vardır. Belki bir hatadan öğrendiğiniz derstir, belki üstesinden gelmekten kazandığınız güçtür. Minnettarlık çoğalan bir şeydir. Ne kadar çok pratik yaparsanız, duygunuz o kadar büyür. Tıpkı bir kartopunun yokuş aşağı büyümesi gibi. Minnettarlık sadece kendinizi iyi hissettirmekle kalmaz. Başkalarının hayatında fark yaratmanıza da yardımcı olur. Minnettarlığı günlük bir alışkanlık haline getirin. Detaylar kanalımda. Abone olmayı unutmayın. @DarkKnightCat.